Arapça Fox Press isimli bir web sitesinde geçen bir haber vardı. Kısaca izleyicilerimize hatırlatmak için söyleyelim. Suriye Geçici Hükümeti Dışişleri Bakanı ve İstihbarat Başkanı Esad Şeybani ile iki Ürdünlü iş insanı ve eski Baas rejiminden 7 askerin düzenlediği Ürdün merkezinde düzenlenen bir toplantıdan bahsediliyor. Toplantıdan sızan bilgilere göre Saddam Hüseyin'in kızı Rakat Saddam ve Şara İngiliz istihbarat tarafından hazırlanan bir planla binlerce kişilik bir DAEŞ çeteleri, Saddam fedaileri diye anılan radikal Sünni gruplarında dahil olduğu bir kara gücü, senin de bahsettiğin kara gücüne yönelik hazırlıklar yaptıklarına dair bir istihbari haber bu aslında. Ve bunun daha çok bu gruplarında Anbar'a gönderilerek, yani işte şu anki Suriye sınır hattının öbür tarafı Şengal'in de bulunduğu bölgeyi de kapsayan alana göndererek bir Irak'ta İran'a yönelik aslında Sünni-Şii çatışması diyebileceğimiz Orta Doğu'da yaratılmaya çalışılan bu çatışmada şeyin altyapısının hazırlandığına dair de bir bilgi var. Evet. Zero hour diye 0 saat denilen 2 saat süren bir toplantıda bu tür konuların tartışıldığı konuşuluyor. Bu bağlamıyla Suriye'deki gelişmelerle de ilintilendirerek, yani hem Irak hem İran bu üçgen üzerinde, yani George W. Bush'un zamanında ilan ettiği şer ekseni ilan ettiği üç ülke bunlar: Irak, Suriye ve İran'dı. Yani Irak'ta yaşananları biliyoruz, 2003 savaşından sonra Suriye'de yaşananları biliyoruz ve bugün şu an İran'da benzer bir durumla karşı karşıya kalabilir mi? Karadan, sahadan, sadece hava saldırısıyla bu işlerin olmayacağı konusunda herhalde bir ortak konsensüs var Amerikan askeri yönetimi konusu.
Evet. Şimdi bu haber ilginç bir haber ve somut bilgiler var. Ben de okudum ayrıntılı. 16 Ocak'ta oluyor, Ürdün'de ve Şam'da oluyor bu toplantı ve Ahmet El-Şara ile oluyor. Yani esas Ahmet El-Şara Suriye'nin şu anda geçici Cumhurbaşkanı ve yanında işte İstihbarat Başkanı ve Dışişleri Bakanı da bulunuyor.
Evet.
Saddam'ın kızı bence orada bir şey, yani vitrin yani ama esas olarak orada toplantı Ahmet El-Şara, İngiliz istihbaratı, Ürdün istihbaratı ve Saddam'ın eski subayları arasında oluyor. Yani 7 eski subay, eski derken Saddam Hüseyin döneminde subaylık yapan, üst düzey orduda görev yapan 7 kişi katılıyor. Ve Baasçı, ya evet, yani Saddam ordusunun 7 üst düzey generali veya subayı artık her neyse.
Baasçı gelenekten. Evet.
Ve Ürdünlü 2 iş adamı orada. Zaten bunların çoğu Ürdün'de yaşıyor Selahattin. Yani Saddam'ın kızı da dahil olmak üzere Ürdün'de yaşıyorlar.
Dolayısıyla yani bu 16 Ocak'ta oluyor. Neredeyse bir ay olacak. 20 gün oldu. Ve bu toplantının olmadığına dair şimdiye kadar herhangi bir taraf da yalanlama yapmadı. Yani ve daha da ilginci, şimdi toplantıyı organize eden İngiliz istihbaratı ve Ürdün istihbaratı birlikte hareket ediyorlar ve İngiliz istihbaratı plan masaya getiriyor ve burada şunu da hatırlatmak lazım. Ahmet el-Şara'nın İdlib'den çıkıp Şam'a gidip Cumhurbaşkanlığı koltuğuna oturması da o planı da İngiliz istihbaratı hazırlamıştı.
İngiliz istihbaratının
Dolayısıyla bu o sürecin bir devamıdır. Şimdi Irak'ta yeni bir dizayn yapılacaksa ve bu işin içerisinde Ürdün, Amerika, İsrail, İngiltere varsa bu toplantıya Ahmet el-Şara ile niye yapılıyor sorusu da akla geliyor. Çünkü aynı network'tan, aynı gelenekten, aynı işte şeyden gelen, işte geçmiş örgüt geleneklerinden gelen ekiplerdir bunlar. Yani Irak'ta şu anda Suriye'deki HTŞ'ye benzer bir dizayn, bir ordu kurulmak isteniyor. Burada tabii bilgiler çok olduğu için anlatılınca karışık oluyor. Şöyle aynı haberde şöyle bir bilgi daha vardı. Bu toplantıdan sonra bu ekip, yani Saddam'ın kızı ve yanındaki Saddam'a dönemindeki Iraklı subaylar Şam'da bir İsrail heyetiyle de görüşüyorlar. Bu da şöyle şu anlamda yeni bir durum. Yani bir İsrail demek ki Şam'a şu anda bir şekilde gidip gelebiliyor. Yani bir şey yapabiliyor. Yani orada diplomasi yapıyor. Demek ki bu Paris'te yapılan anlaşma artık sahada da uygulanıyor.
ortak operasyon odası gibi bir odalık kurmuşlardı.
Evet. Bu evet. Şimdi burada şöyle bir durum var. Ahmet el-Şara eskiden Irak'ta kalmış. Yani El-Kaide yöneticisiyken Irak'ta kaldı ve orada ne yaptı? Amerika tarafından yakalandı. 2,5 yıl cezaevinde kaldı ve oradan devşirildiği söyleniyor. Ne kadar doğru bilmiyoruz ama Irak'ta kaldı cezaevinde.
Ama faaliyet alanı da bu Ambar, Diyala, Selahattin o bölgelerde yani.
Zaten orası Irak'ın Sünni bölgesi. Yani zaten ancak olsa orada olur. Başka bir yerde olamaz yani o şey. Ve bir şeyi daha hatırlayalım. IŞİD Irak'ta böyle birden ortaya çıkıp işte Suriye'ye yayıldığında bunların çoğu o Saddam dönemindeki askerleriydi. Subaylar, askerler falan. Bir nevi o dönemin intikamını alırcasına IŞİD şeklinde ortaya çıktılar ve şimdi yeni bir yapılanmayla tekrar sahneye sürülüyorlar. Ve burada tabii aynı haberden bahsediyoruz. Yani bu haberdeki bilgilerden birisi de 7000 IŞİD'çinin Suriye'den Irak'a nakli.
Evet.
Yani şimdi mesela Kuzeydoğu kaç etti bilmiyorum ama 7000 tanesini zaten nakledecekler.
5000'e yakını nakledilmiş zaten.
Koalisyonla Irak bu konuda anlaştı ve bunlar da oraya dahil olacak. En azından Iraklılar dahil olacak.
Belki bazıları dahil olmaz. İşte Iraklı olmayanları oradan kendi ülkelerine göndereceğiz demişti Amerika. Evet. Bu da ne kadar doğru, o da tartışma konusu. Şimdi dolayısıyla bütün bu bilgileri masaya yatırdığımızda ortaya nasıl bir manzara çıkıyor? Irak'ta bir Sünni ordusu kurulmak isteniyor. İşte Saddamcılar, eski Saddamcılar, eski IŞİD'çiler, HTŞ'ciler, Suriye'deki cihatçılarla etkileşim içerisinde olan yapılar, işte ondan dolayı Ahmet el-Şara'nın etkisini kullanmak vesaire vesaire. Suriye'ye paralel olarak Irak'ın Sünni bölgesinde önce 25 bin kişilik bir ordu kurmak ve oradaki Şia dinamikler üzerine, Haşdi Şabi ve benzeri yapılar üzerine basınç oluşturmak ve Irak'ı siyasi ve askeri anlamda Sünnileştirme projesidir. Şimdi bu proje Suriye'deki projenin bir devamı. Yani eğer Irak'ta da benzeri yapılmazsa Suriye'de yapılanlar amacına ulaşmaz şeklinde bir şey var. Bir projeksiyon var bu uluslararası hegemonik güçlerde. Dolayısıyla bu yapı ne yapacak? Irak'ı da Sünnileştirdikten sonra işte İran'a yönelik hamleler ve dolayısıyla bunlar İngiltere, Amerika'nın bölgesel askerliğini yapacak duruma gelecekler. Şimdi buraya bir iki şey daha ekleyelim. Bir, Tom Barrack'ın işte Irak'taki federal sistemi hedef göstermesi.
Monarşilere layıktır Orta Doğu demesi.
Evet, yani federal sistem değilsin, yani bu işin ucunda bu da var. Şimdi Rojava meselesiyle birlikte Kürtlerin işte Irak Federal Kürdistan bölgesi de tehlike altındadır şeklindeki algıları, refleksleri, hissiyatları ne kadar doğru şimdi görmüş oluyoruz. Yani federal sistemin lağvedilmesi Federal Kürdistan bölgesinin lağvedilmesidir. Ve Hakan Fidan'ın 2 gün evvel evet işte sırada Suriye, Irak var demesi de bütün bu gelişmelerde bağımsızdır.
Ben de onu soracaktım. Yani aynı çerçeve içerisinde aslında ortaklaşılan bir plan olduğunu gözüküyor yani.
Şimdi bu Sunni, evet. Yani Türkiye bu planının da Türkiye'nin şeyi şu, buna yani eklemlenmek isteniyor. Aslında Türkiye bu Sunni blokun bir parçası ve öncüsü olmak istiyor. Yani dolayısıyla da bunun karşılığında da bölgesel anlamda Kürtlerin kazanımlarının bertaraf edilmesini talep ediyor. Yani Türkiye şu anda bu bahsettiğimiz işte Suriye'deki Sünni blok, bunun Irak versiyonu ve Türkiye böyle bir güç oluşturmak istiyor.
Aynı zamanda da bir taşla birkaç kuş vururum hesabıyla da bölgesel bir rekabet olan İran'a karşı da konumunu güçlendirecek gibi bu plan çerçevesi.
Şimdi bu tabii bu kolay değil ama. Evet ama evet bu ama kolay değil tabii ki. Yani başka Sünni yapılar da var. Mesela Suudi Arabistan, işte Suudi Arabistan'la hareket eden diğer Körfez ekseni.
Ülkelere.
Yani onların da kendilerine göre bir vizyonları var. Yani mesela şimdi biz Suriye'deki askeri sirkülasyonları, işte askeri hamleleri, operasyonları falan Şam merkezli özellikle Türkiye ile daha çok değerlendiriyoruz. Yani sanki Türkiye'nin bütün istediklerini yerine getiriyorlar gibi öyle bir şey var, öyle bir ilişki durumları var. Bu Göz önünde zaten. Ama aynı zamanda bir de Suudi Arabistan var. Yani Suudi Arabistan'ın da Türkiye'yi Suriye'de kendine rakip olarak gördüğünü de hatırlamak lazım. Aynısı Irak için de geçerli olacaktır. Dolayısıyla yani hani evet böyle bir plan var ama bu hemen yazılmış öyle hayata geçecek diye bir zemin de yok yani.
Yani bu masa başında yapılan plan olarak gözüküyor ama pratikte her zaman
Yani evet ama yani sahadaki sonuçlarını da görüyoruz. Yani Suriye'yi görüyoruz. İşte Irak'ta o açıdan yani önümüzdeki süreç sancılı olacak.
evet.
Yani hiç bir etkisi olmaz dememek gerekiyor. Sonuçta bunlar bölgesel anlamda çeşitli kaotik durumlara, risklere herkes için yol açabilecek gelişmelerdir. Öyle basite alınacak konular değil.
Peki bu bağlamıyla Irak'la devam edersek şimdi oradaki Mukteda Es-Sadır gibi işte Şiileri temsil eden kesimlerin tavrı tutumu ne olacaktır? Bu konuda bir tür teyakkuz halinde olunduğuna dair haberler de geçmişti.
Onlar da
Biri bu, bir diğeri de yani Kürdistan Bölgesel Yönetimi, yani Federe Kürdistan diye bildiğimiz yönetimin tavır ve tutumu ne olacak? Yani biz Rojava ile olan dayanışmalarını gördük bu süreç içerisinde. Salt oradaki yönetimi kastetmiyorum. Halkın, orada yaşayan halkın bu süreçteki tavır ve tutumu çok netti duruş olarak. Bunun iki denklemi nasıl, bu denklem içerisinde iki etmeni nasıl değerlendirmek, yorumlamak lazım peki?
evet şimdi Rojava ile birlikte yani Kürt halkı aslında bu durumu, manzarayı gördü. Nasıl bir resmin önümüzde durduğunu gördü ve o açıdan çok güçlü bir refleks göstererek sokağa çıktı. Şimdi bu gelişmeler bölgede yaşanırken Kürtlerin de yeniden bir muhasebe yapması gerekiyor. Yeni bir durum analizi gerekiyor ve bu durum analizini yaptığımızda sadece bu Irak Federal Kürdistan bölgesini ilgilendiren bir durum değil veya Rojava'yı, nasıl ki Rojava'ya yönelik saldırı sadece Rojava'ya yönelik değil de bütün Kürtlere ve Kürdistan'a yönelik bir saldırı olarak ele alındıysa ki doğrusu odur. Irak Federal Kürdistan bölgesine yönelik bir olası saldırı veya siyasi plan veya bir komplo veya orayı lağvetme, evet bir türlü devre dışı bırakma girişimi de bütün Kürtlere dönük bir saldırı olarak görülmeli.
Bir tür darbe yani.
Sonuçta bir Kürt kazanımı, yani oranın sistemine, yönetim şekline ilişkin çeşitli eleştirilerimiz olabilir. Bu ayrı bir şey ama sonuçta Kürtler orada mücadele vererek bir statü elde etmişler ve Kürtlerin ortak kazanımıdır. Böyle ele almak lazım ve dolayısıyla böyle bir sahiplenme olması gerekiyor bütün Kürdistan'da ve her yerde. Ama Daha da ötesi Kürtler şunu söyledi sokaklarda, yani eylemlerde, gösterilerde. Kürtlerin siyasi iradelerini temsil eden yapıların bir araya gelip ortak bir vizyonla hareket etmesini de istediler yani. Bu konuda slogan attılar, açıklama yaptılar, pankartlar yazdılar vesaire. Ve işte KCK bu konuda tutumunu açıkladı. Sayın Cemil Bayık'ın geçen röportajı vardı. Orada yine Murat Karayılan'ın açıklamaları vardı. Orada yani Kürt Özgürlük Hareketi'nin bu tarihsel döneme cevap olmaya hazır olduğunu, dolayısıyla Kürtlerin demokratik ulusal birliğine hazır olduğunu, bunun için yapılması gereken ne varsa bunu yapmaya hazır olduklarını söylediler ve buna karşı aslında bir şey de yok. Yani bir hani yok olmasın şeklinde bir karşı çıkış da yok. Fakat perde arkasında bir şey var mı yok mu onu da bilmiyoruz. Onu da not edelim ama bu sezgi bütün Kürtlerde var.
Evet.
Yani bütün Kürt siyasi hareketlerinde var. Evet, yani görülüyor.
İçgüdüsel olarak
Yani şimdi biz burada bunu analiz etmeye çalıştığımıza göre herkes bunu analiz etmeye çalışıyordur ve dolayısıyla aslında bir tehlikenin geldiği görülüyor. Şimdi bu tehlikenin gelmesini görmek yeterli midir? Değildir. Buna karşı ne tür tedbirler alınabilir? Buna karşı tabii ki şimdi bu bölgesel jeopolitik durum Kürtleri de hem kendi aralarında öncelikle hem de bölgesel ve uluslararası alanda yeni ilişki, ittifak ve diplomatik zeminlere zorlayabilir. Ve bu konuda karar sahibi olan yapılar elbette ki bunu değerlendirmek durumunda. Öncelikle kendi aralarında. Ve de şöyle bir durum da var. Tabii ki toplumun beklentisi Kürtlerin sadece Başur'da değil, yani genel anlamda siyasi, askeri ve diplomatik, yani en az bu üç başlıkta ortak bir vizyon çizmeleri isteniyor. Yani ortak bir tutum, ortak bir vizyon, yani savunma, siyasi ve diplomatik anlamda Kürtler diyebilir ki biz böyle bir tutum alıyoruz ve bir kurumlaşmaya, işte buna daha evvel Ulusal Kongre diyorduk.
ortak tutum sergileyebilmeleri.
Ortak, acilen bir ortak kurumlaşmaya gidilmeli. Gerisi zaten herkesin kendi siyasi programı var, ideolojik farklılıkları, siyasi farklılıkları var ve bunu da bir zenginlik olarak görmek gerekiyor. Şimdi Kürtlerin bu gücü var mı? Var. Yani şu anda bir potansiyel var, bir güç var. Avrupa'da, Kürdistan'da bunu gösteriyorlar ve öyle Kürtleri göz ardı ederek, dışlayarak, görmezden gelerek, statülerini veya kazanımlarını hedef göstererek Orta Doğu'da hiçbir planın yürümeyeceğini biz görüyoruz. Yani küçücük Rojava'da da gördük.
Kürtler bunu oldu bittiye getirmeyeceklerini gösterdi zaten.
Evet. Evet, tabii. Dolayısıyla Kürt halkının Ortaya koyduğu bu iradeyi Kürt siyasi otoritelerin sahiplenmesi, sahiplenmeden kastettiğim bunu kurumsallaştırması gerekiyor. Bu böyle. Diğeri, şimdi bugün mesela Sayın Mesut Barzani ve Sayın Bafıl Talabani'nin görüşmesi var.
Görüşmesi var.
Bir hükümet meselesi var. İşte Irak'ta Nuri El Maliki'nin başbakan olması isteniyor. Şia ekip, blok. İran da istiyor bunu. Yani İran'la ilişkileri var. Geçmişte de başbakanlık yaptı. Amerika buna karşı tutum. Mesut Barzani işte biz onu destekleyeceğiz dedi. Yani oradaki denklem çok karışık şu anda. İşte Cumhurbaşkanlığı meselesi var. Kürtler her biri bir aday çıkarmış. Bunun netleşmesi gerekiyor. Bu meselenin acilen çözülmesi gerekiyor. Çünkü Cumhurbaşkanlığı makamı netleştirilmeden hükümet kurulamıyor. Federal Kürdistan bölgesinde daha 1,5 sene evvel seçim oldu. Daha hükümet kurulmamış. Irak'ta birkaç aydır seçim oldu, daha hükümet kurulmadı. Ve giderek de karışacak. Dolayısıyla Kürtler hem bölgedeki yani işte bazı konularda kilit pozisyondalar. Hem o kartlarını iyi kullanarak hem de kendi aralarındaki ilişkileri tekrar etmekte fayda var. Kendi aralarındaki ilişkileri sağlam zemine oturtarak bu süreci atlatabilirler. Diğer yandan şimdi Şia, yani bahsettiğin işte Mukteda al-Sadr yani ve ekibi, onlar görece İran'a daha mesafeli duruyorlar. Yani Mukteda al-Sadr,
Aynı paralellikte değiller İran'la yani.
hayır yani işte Nuri El Maliki ve temsil ettiği blok ile Mukteda el-Sadr'ın bloğu aynı değil. Yani Mukteda el-Sadr daha çok Suudi Arabistan'la çeşitli angajmaları olduğu söyleniyor. Ne kadar doğru bilmiyorum.
Gitti de hatta yani ziyarette de bulunmuştu.
Gitti evet, bir para mara olayı da var yani hizmet anlamında. Dolayısıyla iş tam şeye gelince yani bıçak kemiğe dayandığında gerçekten bu yapılar nasıl tutum alacaklar o soru işareti. Ama Irak meselesi kanaatimce önümüzdeki yani bahar ve yaz aylarıyla birlikte çok zorlu olacak. Yani bunu çok konuşacağız. Ve Hakan Fidan'ın, tekrar oraya geliyoruz. Hakan Fidan'ın kastettiği de şey bu yani onlar da bunu görüyorlar. Dolayısıyla orada acaba biz bu durumu nasıl Kürtlerin aleyhine, kendi lehimize, Kürtlerin aleyhine, evet çünkü Türkiye'nin tarihsel pozisyonu o şekildedir.
Kendi lehimize çevirebilecek müdahalelerde bulunabiliriz.
Nasıl Kürtlerin aleyhine çeviririz şeklinde bir arayış içerisinde şu anda Türkiye.
Hı hı. Peki şimdi bir de ideolojik, politik alanda yürütülen hani hem sosyal medyada olsun farklı mecralarda tartışmalar da var. Şimdi bu Rojava'daki gelişmeler ekseninde senin de altını çizdiğin gibi Kürt halkı yek vücut olduğunu, bir bütün olduğunu, Bir ulusal ruhla bu saldırılara karşı tavır gösterdiğini bütün alanlarda, meydanlarda net bir şekilde ortaya koydu. Şimdi ulusal birlikçi tutum Reber Öcalan demokratik ulusçu perspektifini reddeden, dışlayan bir tutum değil. Yani onu çekirdeğinde bulunan ama demokratik ulusu da savunan bir, bu benim şahsi görüşüm, bir yaklaşım olmasına rağmen ortada hani böyle tırnak içerisinde söyleyeyim, kimse alınmasın, İlkel milliyetçi tepkilerin yanı sıra ya demokratik ulus yurtseverliğini savunmak gerektiğini de açık bir şekilde deklare edenler de var. Yani böyle bir tartışma da yürütülüyor. Bu konuya dair de yorum ve değerlendirmelerini izleyicilerimize paylaşırsan sevinirim.
Evet. Yani ben ona tartışma diyemeyeceğim. Çünkü tartışmanın bir çerçevesi, bir altyapısı, bir zemini olur, bir içeriği olur. Daha çok bir karalama, bir karşı propaganda, bir dezenformasyon, manipülasyon artık, yani özel savaş artık her neredeyse.
Özel savaş taktiği yani.
Evet, çünkü şöyle bir durum ortaya çıkıyor. Aslında demokratik ulus formülasyon, demokratik ulus modeli zaten sokakta görüldü yani. Demokratik ulus nedir? Kürtler nasıl bir yaşam istiyorlar? Kürtler birlikte yaşadıkları, aynı coğrafyada birlikte yaşadıkları halklarla nasıl bir hukuk geliştirmek istiyorlar? Bunu zaten gösterdiler. Yani yıllarca Rojava'da da gösterdiler.
10 yıl boyunca en az.
Şeyde de öyle. Yani şimdi dikkat edersen mesela Süleymaniye'den, Hewler'den, Zaho'dan, Duhok'tan, işte Kamışlo'dan, Kobani'den, Avrupa'nın hemen hemen her şehrinden ve Amerika'dan Avustralya'ya kadar dünyanın yüzlerce, binlerce merkezinde eylemler oldu. Ve bu eylemlere Kürtlerden, işte birçok farklı görüşten, farklı siyasi eğilimden, farklı dünya görüşünden insanlar katıldı. Yani herkes ne olarak katıldı? Kürt olarak katıldı.
Hı hı.
Ve sadece Kürtler değil, tabii ki Kürtlerin dostları da katıldı. Yani dünyanın bütün halklarından insanlar katıldı. Türkiye'de Türkler katıldı. İşte Irak'ta, Hewler'de işte katılan Araplar da oldu. Rojava'da hakeza yine öyle, daha dün Kamışlo'da yürüyüş vardı. Yine orada da Araplar var.
Evet.
Ve şimdi evet.
Hala savaşçıları da var yani.
Şimdi dolayısıyla kendini demokratik değerlerle yakın gören ve dolayısıyla da Kürtlere yönelik saldırıyı kendisine yönelik, insanlığa yönelik bir saldırı olarak gören herkes bir şekilde bu eylemlere katkı sundu.
Hı hı.
Şimdi ama bu süreçte ortaya çıkan en güçlü mesaj neydi? Kürtlerin demokratik birliği.
Hı hı.
Ve bu birlik belki de yani Daha evvel hiçbir şekilde bu kadar güçlü bir şekilde ifade edilmemişti. Yani bizzat kendini sokakta göstermemişti ve dolayısıyla bu çeşitli çevreleri rahatsız etti. Şimdi şöyle düşünün. Mesela diyelim ki siz Kürtlerin bu demokratik talebini, bu birliğinden rahatsız oluyorsunuz. Ama bunu bir Türk milliyetçisi, yani bir Türkiye devleti veya işte ya da bir Arap milliyetçisi ya da başka bir, yani bunu hazmetmeyen bir yapı olarak buna baktığınızda ne yapacaksınız? Buna karşı işte devlet argümanlarıyla şimdiye kadar işte karalama yapmışsınız, propaganda yapmışsınız. Bu karşılık bulmuyor. Ne yapacaksınız? O zaman Kürtçe, Kürt ismiyle, Kürt gibi görünen çeşitli odakları devreye koyarak, yani Kürtlerin kendi aralarında sanki sorun varmış gibi, sanki bazı Kürtler bazı şeylerden rahatsızmış gibi bir algı oluşturmak istersiniz. Yapılan bu yani bence onun için tartışma demiyorum. Bir istihbarat oyunu, yani özel savaş tanımı.
Çok yoğun bir şekilde işlendi ama Ahmet bu süreçte yani
Evet. Şimdi evet zaten yoğun şekilde işlenmesi buna bir mesai harcandığı, buna bir yatırım yapıldığı anlamına geliyor.
anlamına geliyor.
Evet, bazı insanlar mesela kendisine Kürt milliyetçisi diyebilir, çeşitli şeyleri beğenmeyebilir, eleştiri yapıyor olabilir. İyi niyetle bunu yapanlar da olabilir ama bunun ölçüsü de gidip bizzat mesela diyelim ki burada yaşıyorsa burada Kürtlerin kazanımlarını korumak, Kürtlere yönelik saldırılara karşı bir protestoya bile gidemedikten sonra oturup orada burada bir şeyler yazmasının bir anlamı yok. Ona milliyetçilik de değil o. Yani onun başka bir adı var. Ben burada bu kelimeyi kullanmak istemiyorum. Fakat bunları da dışında tuttuğumuzda ortada planlı, programlı bir saldırı var. Fakat Kürtler açısından da baktığımızda, yani bunu kendimi de dahil ediyorum, seni de hepimizi de dahil ederek söylüyorum ki bu konuda bizim de yetersizliklerimiz var. Bizim de yetersizliklerimiz var. Yani mesela Önder Apo'nun gerçekten ne düşündüğünü, Suriye konusunda ne düşündüğünü, ne tür girişimlerde bulunduğunu, neler yapmak istediğini biz niye anlatamıyoruz? Veya niye geç anlatıyoruz? O karşı taraf öyle yapar. Yapar yani. Her türlü maşayı kullanır. Her türlü kirli yöntemle özel savaş politikalarını devreye koyar. Yani
Bir ahlakı yok, bir şey yok çünkü yani.
başka adı üstünde yani. Başka bir şey beklemek onlardan abes yani. Bunu yaparlar. Ama buna karşı elimizde yeterince argüman ve yeterince gerekçe güçlü var iken bunları zamanında doğru yöntemlerle halka aktaramıyorsak bence bu konuda bizim de bir öz eleştiri vermemiz gerekiyor.
Yani.